Evet, İşimiz Bu kanalından herkese merhabalar. Bugün Bağcılar Meydan'da koronavirüs aşısının nabzını ölçeceğiz. Merhabalar öncelikle.
Merhaba, merhaba.
Efendim, şu anda koronavirüs aşısı sağlık çalışanlarına uygulanmaya başladı. Sıra size geldiği zaman siz bu aşıyı kullanacak mısınız, yaptıracak mısınız?
Biz öyle bir şey. Yani meclisten bakanlarımız, milletvekillerimiz vurulacak.
Evet.
Ondan sonra bize geldiği zaman biz de hay hay. Ama onlar denemeden biz denemiyoruz.
Anladım siz.
Niye? Çünkü biz korkuyoruz.
Peki bu korkularınız nelerdir?
Yani belki aşı iyi olmasa iyi olmadığı bilir.
Evet.
Ama onlar vurduğu zaman büyüklerimiz önce meclisten başlayacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Başbakan, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, milletvekili, bakanlar.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra sırayla bize gelecek. Çünkü bu aşı yarın öbürsü gün eğer şeyse, bozuksa onlar kendilerine vurmuyor.
Evet.
İyiyse kendilerine vuruyor, ondan sonra bize geliyor. Biz de hay hay vurmaya kabul edeceğiz. Ama oradan başlaması lazım. Ama şu anda yani ne bileyim böyle biz artık Allah ve peygamber yoluna gitmediğimiz için bize de geliyor. Bu bir şeydir yani.
Haklısınız.
Biz Allah'tan uzağız. Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzağız.
Azarlar.
Onun için bize geliyor. Ne kadar Allah'a yakın olsa bütün musibetler bizden uzak duruyor. Deprem olsun, afatlar olsun. Biz şu anda her şeye demek razıyız.
Evet. Yani aşıyı çıkaran ülkenin Çinli olup olmaması ilgilendirmiyor size.
Vallahi ilgilendiriyor da ama yani şu anda hepimiz, yani Türkiye olarak değil, bütün Müslümanlar kendilerini bir düzen vermesi lazım. Zaten kafir kafirdir. Ama biz Müslüman olduğumuz için biz biraz ayağımızı
Yorganımıza göre uzatmalıyız.
yorganımıza göre uzanmamız lazım.
Çok teşekkür ederim.
Herhangi bir sıkıntı olmazsa neden olmasın ama nedense gönüllü olmayı da isterim hani sonuçta ülkem için bir faydam olsun isterim o konuda.
Çok güzel. Peki bu aşıyı üreten firma Çinli bir firma. Bu sizin için fark eder mi?
Yani şimdi o konuda biraz yorum yapacak olursak çok uzun olur. Hani ben burada siyasete girmeyeceğim. Sadece Twitter'da gördüğüm bir yorumu söylemek istiyorum. Şimdi virüsün çıktığı ülke Çin.
Evet.
Virüsü aşısız yenen Çin.
Evet.
Virüsün aşısını bulup dünyayı satan yine Çin.
Kesinlikle.
E şimdi ne oluyor diyor insan yani, bilmiyorum hani. Sanki bu işin içinde bir iş var ama bilmiyorum hani. Ama sıkıntı olmaz yani, Çinliler yaptıysa neden olmasın? Ama insan yine bir şüpheye düşüyor. Ne olur ne olmaz.
İlla ki yani şimdi bazı halklarımız Almanya'yı tercih edenler var, Çin'i tercih edenler var. Siz böyle bir ikilemde kalsanız
Yani. Yani şahsen ben ya ırkçılık ayrımı yapmak istemem ama hani hangisi daha yararlı bir aşı bulursa neden olmasın? Yani o konuda ırkçılık ayrımı yapmam ya. Hani dünyada barış olsun yani neden?
o zaman
Devletimiz bu imkanı sağlarsa tabii ki yaptıracağım her vatandaş gibi.
anladım efendim.
Hı hı.
Bu aşıyı üreten firma Çinli bir firma. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zaten Çin'den gelen bir virüstü. Aşıyı da onların bulması hiç şaşırtmadı beni.
Sizin için bir şey fark etmiyor.
Hiçbir şey fark etmedi.
Yok, ben astım hastasıyım zaten, yasak şu an bana.
Anladım.
En sonunda olacağım ben. Bana yasak.
Anladım efendim.
Ben doktoruma gittim, Muhammed Bey'e danıştım.
Tamam.
Şu an olma dedi.
Belli rahatsızlıkları olanlar sanırım bu aşıyı kullanamıyorlar. Doğru mu?
Ben kullanamayacağım şu an ama sonra eğer herkese iyi gelirse ben de olacağım tabii.
Anladım.
Başta olamam.
Peki bu aşıyı üreten firma Çinli bir firma. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir bilgim yok o konu hakkında. Ne desem boş olur. Ama bizim Türk kökenli biliyorsun Almanya'da güzel aşılar çıkarıyorlar.
Evet. Doğrudur efendim.
Karı koca eş.
Evet.
Ona daha güvenim var diye.
Yani Çin'e değil de Almanya'ya daha çok güveniyorum diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Çünkü Türk kökenli olduğu için.
Evet. Ay Türk kökenli olduğu için hem bir orası da öyle, bir de daha güvenilir diye tahmin ediyorum.
Evet arkadaşlar, Bağcılar'da koronavirüs aşısına tepkiler bu şekildeydi. Yepyeni videolar için takipte kalmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun.